Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, sezonun ilk yumurtaları e, iki tane takımımızdan geldi. Bugün sizlere onları göstereceğiz. Onun haricinde eş değişikliği yapacağımız kuşlarımız olacak ama onları şu an bu videoda yapmayı çok fazla düşünmüyorum. E, kafes temizliğimiz var. Yarın müsait olursam yarın yapacağım arkadaşlar kafes temizliğini. Müsait olmazsam pazartesi günü yapacağız. E, kafes temizliği yaptıktan sonra eş değişikliği yapmayı düşünüyorum açıkçası. Hem de ondan sonra güzel bir yuva açılış videosu yapacağım. O zamana kadar gene iki üç takımımız falan daha yumurtlar diye düşünüyorum. Ee, daha güzel video çıkar diye umut ediyoruz arkadaşlar. Bugün e, kuşlarımızın genel durumu hakkında birazcık sizlerle e, bahsedeceğiz. Onun haricinde dediğim gibi e, yumurtlayan takımlarımı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Yumurta beklediğim takımları sizlere göstereceğim. E, dilerseniz ilk başta hemen sizlere yumurtlayan takımlarımızı bir gösterelim. İlk yumurta Japoneslerden gelmiş arkadaşlar. Şöyle gösterelim, üç numarada. İsterseniz biraz da yakınlaşalım arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş yuvayı açayım. Dişimiz yumurtanın üstüne yatıyor şu anda. Bir yumurta geldi arkadaşlar. Dişimiz lutino, erkeğimiz e, normal parçalı. Spangle daha doğrusu, parçalı demeyeyim. Spangle Japones. İkisinde kanlarında Lacewing kan var arkadaşlar. Lacewing yavru atma ihtimalleri çok çok yüksek. Lacewing atmasa bile lutino yavru bunlardan kesinlikle bekliyorum. Yani kırmızı göz sarı annesi gibi, dişi gibi daha doğrusu. Öyle bir yavru bekliyoruz. Erkeğin ilk kuluçkası boş olma ihtimali var mı? Var. Ama e, dolu atacağına inanıyorum çünkü salmada çok ciddi anlamda ayak atmaları falan vardı erkeğin. Hatta diğer erkeklere baskını kurarken çiftleşme hareketleri falan da yapıyordu. O yüzden bunların dolduracağına inanıyorum arkadaşlar. E, ne zaman belli olur? E, bugün yumurtladı. Tam yedi gün sonra, hatta yedi gün bile değil arkadaşlar. beşinci günde, altıncı günde net bir şekilde yumurta dolu veya boş olduğu gözüküyor. Yumurtanın dolu veya boş olduğu da nereden belli oluyor? Hemen onu da söyleyelim. Telefonumuzun flash kısmında yumurtayı tutuyoruz arkadaşlar. Yumurtanın içinde doluysa e, damarlanma oluyor. Damarlanma varsa dolu. Damarlanma yoksa ampul gibi boş bir şekilde sarı parlıyorsa o zaman da boş olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Ee, diğer yumurtlayan takımımız da bunlar çok güzel bir takım. Erkek özellikle çok sağlam. Yavrular da o yüzden bunların sağlam gelecek diye umut ediyoruz. Bunlar geçen, geçen sezon e, dolap kafesimizde, P V C kafesinde yumurtlamışlardı. Bu sezon e, şimdi tel kafesimize ve kompakt yuvalıklı olan kafesimize aldık arkadaşlar. Yuvalığı daha da büyüdü. Sade yuvalığıyla kalmayıp e, normal kafesi de büyümüş oldu. Şöyle gösterelim. Bunlar çok güzeller, çok yakışıyorlar birbirlerine. Bakalım nasıl mutasyonla kuş gelecek bunlardan. Geçen sezon bunlardan gri almıştık diye hatırlıyorum. Bu sezon nasıl alacağız bilmiyorum arkadaşlar. Ee, gene gri ağırlıklı vereceklerdir. Dişi genelde erkeğinin e, genleri neyse yavrularında onu yansıtıyor arkadaşlar. Kendi genlerini çok fazla renk olarak iletmiyor. Erkek daha baskın geliyor. O yüzden yavrularda gri yavru bekliyoruz bunlarda. E, kafes temizliğimiz dediğim gibi arkadaşlar iki gün sonra falan olacak büyük ihtimalle. Kafes temizliğinden sonra kuşların bazılarında eş değişikliği yapacağız. Bunlardan hangisi Eş değişikliğine uğrayacak. En son eşe attığımız kuşlar arkadaşlar. Bunlarda herhangi bir hareket, hiçbir şey yok. Bunlarda eş değişikliği kesinlikle yapacağız. Ee, belki erkeğin yerini dahi değiştirebilirim. Ee, onunla beraber eşe attığım diğer takımım var. Ona birazdan geleceğim. Aralarını zaten şu anda görüyorsunuz. Çok çok iyi. Maşallah diyelim, nazar değmesin. Yumurta olan bir takımımız on dokuz numaradaki o şov takımı arkadaşlar. Erkeğimiz şov, dişimiz kırık. Diğeri de buradaki Japones takımımız. Şimdi yumurta beklediğimiz takımlara gelecek olursak arkadaşlar sıra sıra, sıra sıra sizlere göstermek istiyorum. Bir numaradan kesinlikle yumurta bekliyoruz. Çünkü çok fazla yuvada vakit geçiriyor. iki numaranın dişisi şu anda yuvada gördüğünüz gibi. üç numara zaten yumurtladı. beş numarada kanat düşüklüğü başladı. Dışkıda e, farklılık var. Dışkıda büyüme var arkadaşlar. Kesinlikle yumurta var diyebiliyoruz. Aynı zamanda aşağıdaki takımımızda da yuvaya giriş çıkışlar var. Ama dışkısını da hemen şöyle bir yakınlaşıp bakalım. Bunun dışkıda da büyüme var arkadaşlar. Özellikle şu sağ arkadaki son yaptığı dışkılarda net bir şekilde bariz olarak gözüküyor. Ee, bunda da yumurta var gibi gözüküyor. Uzaktan göstermeyelim kuşlarımızı ya. Şöyle yakından gösterelim. Bakın yumurta beklediğimiz takımımızın biri bu. Gayet güzel bir takım. Diğer takımımız burada. İkisi de kendi ürettiğimiz kuşlar arkadaşlar. Erkeğin genleri gayet sağlam. Ee, diğeri de burada bakın. En son eşe attığımız takım. Bunlardan da yüzde yüz yavru alacağız diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle de yakından bakalım. Bunlardan renk renk yavru gelir diye umut ediyoruz. Özellikle bu erkeğin tonlarında veya böyle e, nasıl tarif edeyim, su yeşili mutasyonda spangle kuşlar çok hoşuma gidiyor benim. Su yeşili mutasyonda çok güzel bir sarı yüz yavru verirse muazzam olur arkadaşlar. Bunlarda ne zaman eşe attık biz? iki gün falan oldu. E, tahminen sekiz veya dokuz güne kadar bunlardan da ilk yumurta gelecek diye umut ediyoruz. Bu erkeğimizin de ilk kuluçkası. Bakın yumurta beklediğimiz diğer takımımız bu. Yarın veya öbür gün büyük ihtimalle bunlardan yumurta gelecektir. Dilerseniz bunlara da bakalım. Hatta yuvasına da bakalım. Bakın dışkı bayağı bir büyük arkadaşlar. Şöyle gösterelim karşıda. Dışkı ciddi anlamda büyük. Yok, yuvada henüz bir şey yok. Ama bu yüzde yüz hamile arkadaşlar. Hamile olmama ihtimali yok. Bakın dönüşleri de zaten zor. Şunu da söyleyelim. <laughs> Yeni ürünlerimizi siteye ekledik arkadaşlar. Eklendiler yani. Yeni farklı farklı çok fazla ürün aldık. Onların e, bugün neredeyse bütün gün onlarla uğraştık. Siteye yüklemelerini falan yaptık. Daha diğer e, satış platformlarına yükleyemedik bile. Sadece kendi sitemize yükledik. E, çok fazla ürün aldık arkadaşlar. Farklı e, içerikli. Aynı marka altında veya farklı markalar altında çok fazla ürün aldık. İşte oyuncak dahil onlardan falan da aldık. Oyuncak satışımız da başladı artık. Şu an sadece eklenmeyen yuvalığımız kaldı. Yuvalıkta dediğim gibi sipariş geçmiştik. Sipariş e, bittiği zaman Artık biz teslim alıp yuvalarında fotoğraflarını çekip güzel bir şekilde sattığımız ürünlerin fotoğraflarını çekip o şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Kopya bir fotoğraf ko-, kullanmıyoruz. Ee, onların da fotoğraflarını çekip detaylı bir şekilde satışını açacağız arkadaşlar. Yeni setler hazırlanacak, sadece onlar kaldı. Üzerinde, e, birazcık çalışmamız lazım. Çünkü hem uygun hem de, e, etkili ürünler güzel bir, e, fiyatta sizlere sunacağız arkadaşlar setleri de. İşte normalde atıyorum bir ürün altmış liraysa dört tanesi işte iki yüz kırk lira yapıyor. Biz bunu, bunu size arkadaşlar iki yüz on beş iki yüz yirmi lira neyse o gibi fiyatlara vereceğiz. Yani en kötü bir on beş yirmi lira kadar setlerde fiyat değişikliği olacak. Hem, e, ekstra yanında özel hazırlanmış kullanım takvimi ve kullanım kılavuzu da olacak arkadaşlar. Takvim dediğimiz ne? İşte bugün atıyorum pazartesi. Pazartesi bu kullanacak. İşte salı günü boş geçeceksin, çarşamba günü boş geçeceksin, perşembe günü bu kullanılacak gibi gibi. Yani güzel bir şekilde de sizlere takvim göndereceğiz. Bunun da bilgisini sizlere verelim. Yumurta beklediğimiz diğer takım dişimiz yuvada. Bunlardan şu anda bir şey beklemiyoruz. Araları bayağı bir açık. Neredeyse hiç görüşmüyorlar arkadaşlar. Biri o tünekte, biri o tünekte. Dişimiz çok durgun. Bunları belki de birazdan ayırırım. Sağım solum hiç belli olmaz. Burada bir takımımız var. Yuvaya girip çıktıklarını çok fazla görmedim ama araları gayet güzel. O yüzden bunları ellemiyorum arkadaşlar. Burada resesif takımım var. Çok fazla yuvaya giriş çıkış yapıyorlar. Şu anda ikisi de yemlikte yemiyorlar arkadaşlar. Renkleri çok güzel. Birbirlerine uyumları olsun. Halleri, hareketleri olsun. Çok hoşuma gidiyor bu takımın. Şöyle yakından da göstereyim. Dişimiz cidden çok güzel. Erkeğimiz de gene aynı şekilde böyle arkadaşlar. Erkeği de şöyle gösterelim. Erkeği biraz e, evcil gibi bir şey. Ele alıştırdım mı da ele, ele hiç alıştırmadım arkadaşlar. Salma kafeste mama verirken ne kadar alıştıysa o kadar alışkın şu anda. Gördüğünüz gibi elimize de geliyor. Hatta kafesin kapağını açsam gelir mi bilmiyorum. Şöyle bakalım. Gel. Kafesin kapağını açınca da gelmiyormuş. Demek ki kendini güvende hissettiği zaman geliyor. Gel. Ama alıştırırım. Çok rahat bir şekilde alıştırırım. Alışmama şansı yok. Bu takımdan da yumurta bekliyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki takımımızı da gösterelim. Renk uyumu çok güzel bunların. Rengarenk yavru atarlar. Bunda dişi var mıydı? Yoktu. Buna eş atmamışız henüz arkadaşlar. Şu anda boş takılıyor. Takılsın, problem yok. Şu anda kendisi tek. Buradaki de tek arkadaşlar. Tüylü olduğu için. Bunlar da dişilerini hemen kontrol edelim. Çiftleşme girişimi oldu ama çiftleştiklerini görmedim. Geçen sezon bunlardan yavru almıştık. Bu, bu sezonda bunlardan yavru bekliyoruz. Yuvada çok fazla vakit geçiriyorlar. Yumurtlarlar illaki ama şu an süre veremiyorum. Bu özellikle bu şov takımım arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Erkeğim yemlikle, bu da yemiyor. Sen de mi geleceksin? Gel. Böyle olması kuşların çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Çünkü niye hoşuma gidiyor? Kafeste falan uğraşırken veya e, burada temizlik falan yaparken bizden korkup strese girmiyorlar. Bakın elimi uzattığım gibi geliyor hayvan. Bu çok güzel bir şey. Dişimiz gene yuvada. Dişiyi şu an rahatsız etmek istemiyorum. Aha, kendisi çıktı. <laughs> Gözükmek istedi herhalde. Hemen onu da gösterelim sizlere. Dişimiz de burada arkadaşlar. Sen de mi geleceksin? Gel. Gel kızım.
Erkek geldi diye dişi de gelecek şimdi parmağıma arkadaşlar. Mama sandı beni. İkisinin de uyumu çok çok güzel. Dişinin genleri bu arada erkeğe göre daha sağlam. Ee, o yüzden bunlardan çok güzel yavru bekliyorum. Yuvada çok fazla vakit geçiriyor. Aşırı derecede çok fazla vakit geçirmeye başladı yuvada. Beni bırak da kendi eşinle ilgilen. Gel. Dişi hala fark etmedi herhalde veya fark etti. Benim parmağım olduğunu hala da kemirmeye devam ediyor dişimiz. Ben çekeyim parmağımı, siz takılın bakayım biraz. İkisi de yeşil. Renkleri de aynı neredeyse arkadaşlar. Birebir aynı diyebilirim. Normal yeşil değil yani, farklı bir tonları var. Ee, kına yeşili mi diyeyim ben size artık, ne diyeyim. O tarzda bunlardan da yavru bekliyoruz. Çiftleşme girişimi oldu. Yuvada çok fazla vakit geçiriyorlar. Bekliyoruz. Bunlardan yakında yumurta gelecekti. Dişinin dışkısı bayağı büyüdü. Hatta duruşu bile değişmiş. yüzde yüz yumurta var diyebiliriz. Hatta yuvasına bakalım. Belki de yumurtlamıştır diyeceğim ama yok. Yuvada henüz bir şey yok. Ama yuvayla bayağı bir uğraşmış. Dışkı büyük. Duruş farklı. Bunlardan da yumurta gelecek. Dişimiz Texas. Buradaki de Texas. Bunlardan da güzel yavru bekliyorduk. Geçen de eş atma videomuz vardı. E, çiftleşti buradaki takımımız. Bunlardan da yumurta bekliyoruz arkadaşlar. Yuvadalar yumurta bekliyoruz. Hemen geçiyorum. Araları çok güzel ama yuvaya giriş çıkışlarını henüz görmedim. Araları çok güzel. Yuvaya fazla giriş çıkış yapmıyorlar. Bunlar da çok güzel bir takım. Yakından göstereyim sizlere. Hatta karşıdan göstereyim daha net olsun. Bunlar yumurtlarsa olay arkadaşlar. Bunların yavrularıyla e, şuradaki yirmi numaradaki e, takımın yavrularını eşleştirip muazzam bir yavru alınabilir. Bunlar bu arada biraz bekleyeceğim. Baktım burada çok fazla yuvaya giriş çıkış yapmıyorlar. Hemen hop buradaki e, kafese kaydıracağız arkadaşlar. Burada yumurtlamayanlar genelde dolap kafeste yumurtluyorlar. O yüzden yer değişikliği yapabiliriz. Bunun dişisi var mıydı? Bunun dişisi vardı herhalde ya. Griydi. Hiç rahatsız etmeyeyim. Gri dişimiz vardı. Bakın şu an burada yuvada. Güzel. Bunlar hazır takım. Burada çok fazla hareket edemediler. Yani alışamadılar anlamında arkadaşlar. Bunları e, yarın demeyeyim de kafes temizliği yaptığım zaman şu iki alt kafesten birine yerleştireceğim. Onu söyleyeyim. Bunlar yuva ağzında çiftleşiyorlar şu anda. Dişi aslında çiftleşmek istemiyordu. Yuvanın orada oyun oynuyordu ama erkek sağ olsun dişiyi rahat bırakmıyor. Bunlar da böyle bir takım. Yani genel olarak gayet güzel gidiyor arkadaşlar şu anda. Gayet ben memnunum. Ee, ürünlerle ilgili yakın zamanda bir video çekeceğim sizlere. Büyük ihtimalle üretimhanede çekerim. Mikrofon bekliyorum. Mikrofonum geldiği zaman sizlere güzel bir video çekeceğim. Yeni eklediğimiz ürünleri göstereceğim ve satışına devam ettiğimiz ürünlerden örnek bir iki ürün getireceğim. İçerikleri hakkında sizlere bahsedeceğiz. Ee, güzelce bir tanıtımını yapacağız. Sitemizde ne var ne yok onlardan da birazcık bahsetmiş oluruz. Canlı yayınlar başlayacak. Ne zaman başlayacak bilmiyorum ama kesinlikle başlaması lazım. Ee, başlatacağım yani, çok fazla uzun bir süre vermeyeceğim, onu söyleyeyim. Ee, çok uzun sürmeyecek ama canlı yayınlara başlayacağız arkadaşlar. Burada olur, e, evimizde olur ki büyük ihtimalle evde genelde canlı yayın yaparız sizlerle. Ama burada da yapabiliriz, bakarız duruma göre.
Ee, sizlere haber vereceğim arkadaşlar canlı yayınlar hakkında. Instagram'dan takip ederseniz oradan haberdar olabilirsiniz. Ee, videomuz buraya kadar diyelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.